Mesih'i tanıyor muyuz? Mesih'in ismini, belki de tanımını ilk defa duyanlar olabilir. Ya da daha önce duymuş ancak dikkat edilmemiş olabilir. Peki gerçekten Mesih'i tanıyor muyuz? Ve bunu ciddi ciddi düşündük mü? Gerçek olan Mesih'i biliyor muyuz? Eski Ahit'te Mesih sembolik bir eylem olarak bir kişinin başına yağ dökülerek belirli bir göreve atanması için yapılırdı. Kâhinlik eden Musa'nın kardeşi Harun'a ve oğullarına kâhin giysileri giydirilip kâhinlik etmeleri için onları meshedip atadı ve kutsadı. Peygamber Samuel genç Saul'a “Rab seni kendi halkına önder olarak meshetti” dedi. Aynı şekilde İsa'ya meshedilmiş olan anlamıyla Mesih denir ve ondan kurtarıcı olarak da söz edilir. İsa öğrencilerine kendisinin kim olduğunu sorduğunda Petrus, “Sen yaşayan Tanrı'nın oğlu Mesih'sin” diye yanıt verdi. İsa insanların içinde olan cinleri kovduğunda cinlerin de ona “Sen Tanrı'nın oğlu Mesih'sin” diye bağırdıklarını ve onları azarladıklarını görüyoruz. Ne var ki İsa onları azarladı. Konuşmalarına izin vermedi. Çünkü kendisinin Mesih olduğunu biliyorlardı. İsa Mesih'i takip eden Hristiyanlar olarak bizim için Mesih demek ne anlama gelir? Mesih'i takip eden bir Hristiyan olarak yaşamak için en azından kültüre göre düşünmemiz gerekir mi? Yoksa sadece kiliseyi ziyaret edip Tanrı'yı tanıyorum diyerek Hristiyanmış gibi göstermemiz mi lazım? Rabbin sözü İncil'e baktığımızda bir Mesihçi olarak düşüncelerimiz ve bakış açımızı tamamen farklı olması gerekir. Bu topraklarda Hristiyan inancından dolayı hoşlanılmadığımız için çok acı çekiyoruz ve her yerde bizimle alay ediyorlar. Bizim acılarımız İsa Mesih'in çarmıhtaki ölümünden daha kötüdür diyebilirsiniz. Ama unutmayalım ki İsa sadece çarmıhta öldü ve bitti değil. O, ölümün ardından dirilişi aracılığıyla bize sonsuz bir yaşam verdi ve bizi günahlardan arındırdı. Bir kimse Mesih'te ise yeni yaratıktır. Eski şeyler geçmiş ve her şey yeni olmuştur. Bunların hepsi Tanrı'dandır. Tanrı Mesih aracılığıyla bizi kendisiyle barıştırdı ve bizi barıştırma görevini verdi. Sizi dün, bugün ve gelecekte de gerçek olan Kral İsa Mesih ile birlikte yaşamaya davet ediyoruz.
What are we gonna do?
Change the world. Who do you think I am?
You are the Son of God.
You can't have known this by what you know of me, Peter. It has been revealed to you by God. You are Peter, and on this rock I will build my church.
Teşekkürler.